Sevgili gençler, kampımızın kırk dokuzuncu gününden yeniden merhabalar. Bu ders, bu videoda ne yapacağız dersen, öğrendiğimiz bilgileri pekiştireceğiz. Soru bankamızdaki yirmi birinci testin çözümünü birlikte yapacağız. Testimiz bitkilerde eşeyli üreme ile ilgili sorulardan oluşan bir test. Ve testimizin birinci sorusu. Kapalı tohumlu bir bitkide eşeyli üreme sırasında meydana gelen olaylardan hangileri tozlaşmanın ardından gerçekleşir? bir. Vejetatif çekirdeğin dişicik borusu içinde, e, içine doğru uzanarak polen tüpünü oluşturması tozlaşmadan sonra gerçekleşmesi gereken bir durumdur. Yani birin cevaplarımda olması gerek. iki. Mikrospor hücresinin mitoz ile vejetatif ve generatif çekirdekleri oluşturması ise polen oluşumu yani tozlaşmadan önce gerçekleşmesi gereken bir durumdur. üç. Triploid çekirdeğin endospermi oluşturması tozlaşmanın ardından hatta çift döllenme dediğimiz olay sonucunda gerçekleşmesi gereken durumdur. dört. Mitoz ile sperm çekirdeklerinin oluşması yine tozlaşmadan sonra gerçekleşmelidir. beş. Megaspor ana hücresinin megasporu oluşturması ise döllenmeden, daha doğrusu tozlaşmadan ve döllenmeden önce olması gereken bir durumdur. Buna göre tozlaşmanın ardından gerçekleşmesi gerekenler bir, üç ve dört, yani sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir. İkinci sorumuzdayım. E, tohumlar bitki hücrelerinin daha geniş alanlara yayılabilmesi için çeşitli adaptasyonlara sahiptir. Buna göre bazı bitki türlerinin tohumlarında gözlenen aşağıdaki durumlardan hangisi kutucukta verilen bilgiyi desteklemez? A. Tohumda yüksek miktarda su bulunması bu durumu desteklemez. Çünkü yüksek miktarda su bulunursa enzimler faaliyete geçer. Bu durumda tohumun dormansi süresi çok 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 kısa olur. Bu bir adaptasyon değildir. Tam tersi bitkinin ömrünü kısaltan bir durumdur, beklesin. B. Tohumun hayvan ve insanların ilgisini çekecek meyveyle kaplı olması <coughs> pardon, tohumun yayılmasını ve geniş alanlarda hakim olabilmesini sağlayan bir adaptasyonudur. C. Tohumun havada uzun süre kalabilmesini sağlayan morfolojik özelliklere sahip olması yine uzaklara taşınmasını sağlar ve böylece geniş alanlara ne yapabilir tohumum? Elbette ki yayılabilir. D. Tohum kabuğunun herbivor hayvanların sindirim sisteminde değişime uğramaması yine bitkimin geniş alanlara yayılmasına imkan sağlayacak bir durumdur. E. Tohumun kalın kabuğu sayesinde uygun ortam buluncaya kadar dormanside kalması yine daha geniş alanlara yayılabilmesini sağlayan bir durumdur. Buna göre sorumuzun yanıtı gördüğün gibi A seçeneğidir. Ve üçüncü sorumuz. Aliye bahçesindeki ıhlamur ağacının gövdesindeki dalının tüm ıhlamur çiçeklerini toplamıştır. Buna göre çiçeklerinin tamamı toplanan ıhlamur dalında, yani sadece şu dalı düşünüyorum. Olaylarından hangileri aksamadan devam eder? bir. Birincil ve ikincil büyüme aksamadan devam eder çünkü bunun çiçek ile bir ilgisi yoktur. Eğer ki tüm çiçekler toplandıysa artık tozlaşma olayı bu dalda gerçekleşmeyecektir. Tozlaşma gerçekleşmiyorsa çift döllenme gerçekleşmeyecek. Çift döllenme gerçekleşmiyorsa zigot oluşmayacak. Tabii ki aynı zamanda çift döllenme olmadığı için triploid çekirdek ve akabinde endosperm ve embriyonun da oluşmasını bekleyemem.
Ancak karbondioksit özümlemesi yapraklar toplanmadığı için devam eder. Çünkü bana tüm çiçeklerini topladı dedi. Yaprakların toplandığı ile alakalı bir bilgi vermedi. üç. Tozlaşma gerçekleşemez. Çift döllenme gerçekleşemez. beş. İnorganik ve organik maddelerin taşınması iletim demetleri sağlam olduğundan dal hala ağaçta varlığını koruduğundan dolayı aksamadan gerçekleşir. Buna göre aksamadan devam eden olaylarım bir, dört, bir, iki ve e, <laughs> söyleyemedim. bir, iki ve beş olmalıdır. Dolayısıyla sorumuzun yanıtı D seçeneği olmalı. Ve sırada dördüncü sorumuz var. Kapalı tohumlu bir bitkiye ait tohumun çimlenmesi sırasında olaylarından hangisi gerçekleşmez diye soruyor bize. Tohumun kuru ağırlığının azalması gerçekleşmesi beklenen bir durumdur. Çünkü embriyo endospermi çenekleri ne yapmaktadır? Tüketmektedir. Embriyonun ağırlığı tabii ki bir tık artacaktır ama tohumun toplamda kuru ağırlığı azalacaktır. Çünkü endosperm dokusu embriyo tarafından tüketiliyor. Dolayısıyla bitkinin toplam kuru ağırlığı azalmalıdır. iki. Çimlenme sırasında tohumdaki endospermin kullanılması elbette ki beklenir. üç. Absisik asit hormonu uyarısıyla embriyoda mitotik hücre döngüsünün hızlanması hayır. Bu giberellin hormonu etkisiyle olmalıdır. Bu ifade yanlış. dört. Hücre farklılaşmalarıyla farklı işleve sahip hücre grupları elbette ki oluşmalı. Örneğin embriyonik kökten kök sistemi, embriyonik gövdeden de mesela sürgün sisteminin de, e, ne diyelim oluşması ve gelişmesini beklerim. beş. Tohumun ozmozla su alıp tohum kabuğunu çatlatmasını yine beklerim. Buna göre gerçekleşmez dediği için sorumuzun yanıtı C seçeneğidir. Beşinci sorudayım. Yeterli oksijen, karbondioksit, su bulunan optimum koşulların sağlandığı yandaki deney düzeneğinde bezelye tohumu çimlenirken zamana bağlı değişimleri hangi grafikte doğru gösterilmiştir diye soruyor. Ortamdaki karbondioksit miktarı, şimdi çimlenen tohumda oksijenli solunumun gerçekleştiğini biliyoruz. Bu durumda ortamdaki C O iki miktarı artar. Ortamdaki oksijen miktarı ise elbette tüketildiği için azalır. Tohumdaki endosperm miktarı oksijenli solunumda ham madde olarak depo, e, depo besin kullanılacak. Tabii sindirildikten sonra depo besinin monomerleri ya da yapı taşları kullanılacak. O zaman depo besin miktarı da azalmalı. Tohumun kuru ağırlığı da çimlenme sırasında ne yapmalıdır? Azalmalıdır. Buna uygun seçenek hangisi diye baktığımızda şimdi C O iki miktarı artmalı dedik. Artıyor, artıyor, azalıyor demiş. Artıyor demiş, kaldı. Azalıyor demiş. Bak C O iki için gitti. Depo besin miktarı azalmalı dedik. Besin azalıyor demiş. Besin azalıyor demiş. Besin artıyor demiş. Bu da gitti. Şu an iki tane seçeneği indirdik. Oksijen azalıyor dedik. Oksijen ikisinde de azalıyor. Peki tohumun kuru ağırlığı azalmalı dedik. Burada kuru ağırlık gördüğün gibi artmış. O zaman sorumuzun yanıtı B seçeneği olmak durumunda. Altıncı sorumuz. Kapalı tohumlu bir bitkinin hermafrodit çiçeğindeki megaspor ana hücresinin anafaz bir evresinde on homolog kromozom çiftinin ayrıldığı görülmüştür. Bak on tane homolog kromozom çifti ayrılmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane.
Şunu şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane de buraya çizdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane de buraya çizdim. Bak on homolog kromozom çiftini ayırdım. Bu durumda bu hücre diploidtir ve iki n eşittir kaçtır? on yukarıda, on da aşağıda olduğu için yirmidir. Yani iki n eşittir yirmi olan bir hücre var benim elimde. Buna göre aşağıdaki yapı ve kromozom sayısı eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Döllenme ile oluşan zigot. Zigot diploidtir. Haliyle iki n eşittir yirmi olmalıdır. Yaprak palizat parenkiması hücreleri diploidtir. Haliyle iki n eşittir yirmi olmasını beklerim ama ne demiş? on demiş. Beklesin. C. Döllenme ile oluşan endosperm. Endosperm üç n'dir. Yani üç n kaç olmalıdır? Yani iki n yirmi ise üç n'in de otuz olmasını beklerim. Kök emici tüy hücresi diploidtir ve iki n eşittir yirmi olmalıdır. Embriyo kesesindeki sinerjist hücre haploidtir ve n eşittir on olmalıdır. Buna göre altıncı sorumuzun yanıtı B seçeneğidir. Sırada yedinci sorumuz var. Yusuf'un meyve konusuyla ilgili dolduracağı etkinlik kağıdı aşağıdaki gibidir demiş. Etkinlikten tam puan alabilmesi için Yusuf etkinlik kağıdını aşağıdakilerden hangisi gibi doldurmalıdır? bir. Döllenmenin ardından yumurtalık meyveye dönüşür ifadesi doğrudur. iki. Meyve dormans halindeki tohumun korunmasında ve yayılmasında etkilidir. Bu ifade de doğrudur. üç. Tohum çimlenirken embriyo, e, embriyo meyvedeki besin, depo besin dokuyu demiş tüketir. Me-, meyvedekini tüketmeyiz. Endospermdeki besin dokuyu tüketiriz. Yani bu ifade yanlış. dört. Bir çiçeğe ait tek bir e, yumurtalığın gelişmesiyle oluşan meyveye bileşik meyve demiyoruz. Ne diyoruz? Basit meyve diyoruz. Yani bu ifade de yanlış. beş. Bir çiçeğe ait birbirinden ayrı yumurtalıkların bir bütün olarak gelişmesiyle oluşan meyveye küme meyve adını vermekteyiz. Buna göre doğrudur. altı. Ananas, bileşik, çilek, dut, küme, kayısı, kiraz basit meyveye örnektir ifadesi de yine doğrudur. Buna göre uygun seçeneğimiz nerede diye baktığımda bu da gitti, bu da gitti, bu da gitti. Evet, Edirne seçeneği olmak durumundadır. Ve geldik sekizinci sorumuza. Tohum oluşumunun sonlarına doğru tohumdaki su oranı yüzde on beşin altına düşer. Böylece embriyo gelişimi durur ve embriyo çimlenme zamanına kadar dormans uyku durumunda kalır. Bu durumla ilgili ifadelerinden hangileri söylenebilir? bir. Embriyonun uyku haline geçmesinde artan etilen miktarı değil, absisik asit hormonu miktarı etkilidir. Buna göre birinci öncül yanlış. iki. Uyku halinin devam etmesinde çevresel faktörler tabii ki de etkili olmalıdır. Doğru, sıcaklık uygun değilse, ne bileyim oksijen yeterli oranda yoksa, su miktarı yeterli değilse elbette uyku hali uzamalıdır. üç. Tohumdaki hücreler metabolik hızlarını sıfıra indirerek, metabolik hız sıfıra indi demek ölü demektir. Oysa dormans halindeki tohum canlıdır. Yani bu ifade yanlış. dört. Dormansideki tohumda sindirim enzimi aktivitesi oldukça yüksek olamaz. Tam tersi en düşük seviyede olmalıdır. Bu durumda hangi ifadeyi söyleyebildim? Yalnız iki A seçeneği.
Ve dokuzuncu sorumuzdayım. Hermafrodit bir çiçekte, yani hem dişi hem de erkek organı birlikte bulunduran taç ve çanak yapraklara sahip olan bir çiçeği düşünüyorum. Oluşumların içinde gerçekleştiği yapılardan hangisi yanlış verilmiştir? Polen oluşumu başçıkta gerçekleşir, doğru. Polar çekirdeklerin oluşumu tohum taslağı içinde gerçekleşir, doğru. üç. Yumurta demiş, yumurta tepecikte oluşmaz, yanlış. E, oluşması gereken yer bu arada yine iki ile simgelenen yer olmalı. Yani tohum taslağı olmalıydı. dört. Polen tüpü dişicik borusunda gelişir. Doğru. beş. Sperm çekirdekleri yine dişicik borusu içerisinde oluşur. Doğru. Buna göre sorumuzun yanıtı C seçeneğidir. Ve geliyoruz testimizin son sorusuna. Çiçekli bir bitkide bulunan yapılar ve döllenmenin ardından dönüştükleri yapılarla ilgili hazırlanan balık kılçığı aşağıda verilmiştir. Buna göre balık kılçığında numaralandırılmış dönüşümlerden hangisi yanlıştır diye sormuş. bir. Tohum taslağından elbette ki tohum gelişir. Doğru. iki. Triploid çekirdekten endosperm dokusu gelişir. Doğru. üç. Zigottan embriyo gelişir. Doğru. Mikropilden meyve sapı gelişmez. Yanlış. Ovaryumdan meyve gelişir. Doğru. Buna göre sorumuzun yanıtı gördüğün gibi B seçeneği olmak durumundadır. Evet sevgili öğrencim, seninle birlikte bir soru çözümünü daha bitirdik. Bir sonraki dersimizde konu anlatımında görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak, sağlıkla kal, hoşça kal.